Çocuklarda parmak ucu yürüme normal mi? Bugün evde yapabileceğiniz aktivite önerilerini size vereceğim. İlki korunmuş Babinski refleksi. İlk vereceğim örnek evde scooter varsa eğer ki scooter'ın üzerine oturup topuklarla kendini ileri veya geri olarak götürmesi. Peki eğer evde scooter yoksa bu noktada işimize yarayacak şeylerden birisi zigon sehpalar. Çocuğunuz zigon sehpaya oturup ayaklarını yere koyarak topukları yerde kendisini ileri veya geri götürerek herhangi bir nesne taşıyabilir. Bir yerden bir yere mandalları götürebilir. Bu şekilde zigon sehpada oturabilirsiniz. Umarım evdeki zigon sehpalarınız buna uygundur. Bir sonraki oyunumuz yine topukların yerde, parmak uçlarının yukarıda olduğu penguen yürüyüşü oyunu. Evin farklı zeminlerinde, koltuklarda, halıda, parkede veya başka yerlerde penguen yürüyüşü yaparak çocuğunuzu bu noktada ileri taşıyabilirsiniz. Üçüncü oyunumuz birazcık daha zevkli, farklı bir oyun. Parmak uçlarını kıskaç gibi kullanmak. Yere koyabileceğiniz misketler, toplar veya bunlar bile yoksa fasulyeler, şeker, küp şeker kullanabilirsiniz. Yerden parmaklarının arasına sıkıştırarak alıp herhangi bir kovaya atmasını isteyebilirsiniz. Bunlar refleks için olan aktivite önerileriydi. Parmak ucuyla alakalı herhangi bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Parmak ucunun farklı bir sebepten kaynaklandığını düşünüyorsanız sorabilirsiniz. Ve bu içeriklerin devamı için takip etmeyi veya bu sorunu yaşayan kişilerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.